Merhabalar, hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı 26. bölüm 1. fragman analiziyle karşınızdayım. Şu sıralar diziye sürekli kötü karakterler dahil oluyor. Bu da dizinin sıkıcı bir hal almasını sağlıyor. Ben eskiden bu diziyi izlerken zevk alıyordum fakat son birkaç bölüm için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu bölümde kötü bir karakter olan Prens diziye dahil oldu. İleriki bölümlerde Eda Serkan'ın Bağcı'dan, Serkan ise Eda'yı Prens'ten kıskanacaktır. Bol kıskanmalı bölümler bizi bekliyor diyebilirim. Bu kıskanmaların aslında birkaç iyi yanı da var arkadaşlar. Bu şekilde Serkan ile Eda daha çok yakınlaşabilirler. Semiha'ya da gelecek olursak o da Eda ve Serkan'ı ayırmak için gerçekten her şeyi deniyor. Fakat Eda ve Serkan bunu da atlatıp mutlu olacaklardır diye düşünüyorum. Ve son olarak Serkan'ın Eda'ya evlenme teklifi sahnesinin rüya olduğundan da bahsetmek istiyorum. Bu sahnede şaşırdığımı söyleyebilirim. Böyle bir şey yapacaklarını beklemiyordum ve bunu görünce de üzüldüm. Umarım kısa süre içerisinde gerçekten evlenirler. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.